Hayatında, belki de hayatında hiç tavuk döneri yapmamış bir insana Türk usulü döner yaptırtmaya çalıştım. Ama <laughs> çocuğa abi, e, çocuk samimi çocuk. Hani öyle işin çakallığında falan değil. Yardımcı olmaya çalıştı. Böyle şey yapmaya çalıştı. Bakalım pek, çünkü tavuk döner beni almayın diye in-, isyan ediyor. Yine otele yaklaşırken çok acıktık. Hani böyle gece eve dönerken de böyle bir çarşıya çıkmışsınızdır. Gece eve dönerken böyle bir kokoreç yersiniz ya, böyle eve giderken böyle bir yağlama yaparsınız. Onun gibi düşünün. Eve tam otele giderken böyle bir yeşilliği, sosu, domatesi, soğanında sıkıntı yok. Sıkıntı tavukta. Tavuk pişti mi pişmedi mi hiç bilmiyorum. Ekmeği yağlarsan güzel olur, yağlı olur. Another please. Ha, very more, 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 more. Ha, this is okay. Very more oil, very more delicious. Do you understand? Abi tavuk döneri yağlı seviyorum. Ne yapayım ben ya? Ulan hayatımda hiç tavuk döneri görmemiş bir adamdan tavuk döner yiyoruz ve o adama tavuk dönerle ilgili bilgilerimi anlatıyorum. Yemin ediyorum çılgınlık, başka bir şey değil. Garlic. Ya okey, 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 hadi bakalım. Mayonez no. Ha, e, garlic, okey, mayonez, garlic.
Sarımsaklı. Sarımsak değil mi garlic?
Garlic olsun mu sarımsak?
He.
Tamam, okey, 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 okey. This is. Ayrıyeten bir de sarımsak sos yapmış. Oo, very more salad. <laughs> Ya ya, very more salad. Oo, tamam ya this. Oo. Oo, okey. Very more onion, very more tomatoes. İyi, döneri, tavuk dönerini az bırakmak için çok yeşillik koymayı da öğrenmişsiniz. İyi. Ha, okey. Ya this is. This is. Hop hop hop. <laughs> Hop. Tomatoes. Ya ya ya. Şakal. Döneri şey yapmak için ee, şey yeşilliği bol koyuyor. <laughs> Bu tam Konyalılık, Türklük bu. Ha, is okay. Very nice, very delicious. This is the ha ya okay, chicken.
Chicken. See.
Ee, yeah. This is no, another no, another no. Chili. Ee, hot. No. La, dur her şeyi atla. Hot. <laughs> Spicy hot. No, only mayonnaise. Mayonnaise. O chili.
Oh,
Ya ya o. Ya ya. The chili sauce. Yükle. Yükle. Chili, chili, chili. Chili. O tomato, no tomato. The chili. The chili. Oh. Oh, it's okay. Is it up? Onu nasıl yapacağım lan? Heh. Abi soslar işe yarıyor. Tavuk dönerin lezzetini unutarak tavuk dönerini götürüyoruz. Bize afiyet olsun. Su. Mor. Yine yanına gideyim mi, yapar mı ki? Vallahi çok güzel ama ya. Yani o soslar moslar götür. Biraz da ucuz. Biz bir tane daha attırdık. Bana afiyet olsun. Can böyle önü arkaya gitmesi gerekmiyor mu? Niye yan yan gidiyor? Allah Allah. <laughs> Bende bir terslik var galiba. La oğlum bu salıncak yan yan gidiyor. Uzun olduğu için mi ki? Biri bir sallasa ya. Sallamanın İngilizcesi ne ki? Tayland'da böyle bir balık akvaryumu var. Oraya ayağınızı içine sokuyorsunuz. Ayağınızı balıkların iyileştirdiğini söylüyorlar. Ayağımda benim bir rahatsızlık yok ama hani acaba belki bugünün yorgunluğunu atar mıyız diye ayağımızı balıklarla bir bulaştıralım bakalım. Bakalım nasıl bir şey yaşayacağız. Hep birlikte göreceğiz. Hadi bakalım.
Fevzi bir sorsa mıydın? Rakamı yine net.
ten minutes. ten minutes how much? one hundred. Okay. on dakikası, e, on dakikası e, yani elli T L. Bakacağız. Olmaz bak. Is okay?
No problem. Thank you.
Okay. If you want maybe twenty. <laughs> You formation. Oh. <laughs> Lan gıdıklanıyorum. Balıklar ayağımı gıdıklıyor. <laughs> Elli maybe. Sorry, sorry. <laughs> Abi parmakların arasına giriyor ya, böyle bir gıdıklanıyorsun ama bunun ne şifası olacak abi? Küçücük balık ne yapacak benim ayağıma? <laughs> on dakikası elli T L böyle oturuyorsunuz ama şu anda ya biraz da korkuyorum. Mesela ayağımı böyle yere basmak istiyorum. Balıklar ölür ölmez, hani e, balıklara bir şey olmasından korkuyorum. Çünkü balıklar... <laughs> Lan oğlum orası değil. Sümüklü böcekler olsun. E, böyle kanamen neydi onlar, bir böcek diyorlardı ya. Sümüklü böcek işte. Hani e, böyle ayağındaki şeylere falan iyi geliyor diyorlar ama onunla alakası var mı yok mu bilmiyorum ben. E, işte ne bileyim hacamat. O sümüklü böcek değil miydi? Neydi lan o?
Sülük.
Ha sülük müydü? Ha. Yani işte o sülükleri falan böyle ayağına koyuyorlar da kan emiyorlar ya. Balıklar ağızlarıyla gıdıklıyor gibi düşünün. Yani şu anda bir rahatladım mı diye sorarsanız rahatlamadım. Yani bir farkı, bir faydası var mı diye sorarsanız hiç zannetmiyorum. Sadece bir farklılık olsun diye deneyimledim. Sadece ilk girdiği anda hepsi böyle bir akına <laughs> yavaş yavaş balık. Bazen öyle bir ince bir noktaya bir dokunuyor balık. Yani biz şifa niyetine diye içimizden niyetimizi aldık. Faydası neydi? Ee, uğraşı kuldan, e, şifası Allah'tan mı? Öyle bir laf vardı. Siz anladınız onu. Biz kalan beş dakikanın böyle kıymetini çıkarmaya çalışıyoruz.
Gelin ay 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 balık. Balık yavaş yavaş. Gelen giden insanlar da hiç yapmıyorlar mıydı? Yapan ilk biz miyiz bilmiyorum ki. Herkes o kadar ilgili ve meraklı ki. Herkes bakıyor yani. Evet. Biraz geç bir soru ama yani bir düşünsenize, yani ben sadece dışarıdan geldim, ayağımı içeri soktum. Ayağımda hastalık var mı yok mu? Ayağım temiz mi pis mi? Bunların hiçbirini sormadılar. Ee, Allah bilir kaç kişinin sürdüğü havluyla da benim ayağımı kuruladı. Kafamda deli sorular ama balıkların vermiş olduğu mini mutlulukla yolumuza devam ediyoruz. Hayatımda gördüğüm en güzel iç tasarımı olan kafe diyebilirim. Arkamda görüyorsunuz şu anda. Tayland Phuket adasında öyle bir kafeye denk geldim ki ben böyle bir dizayn, ben böyle bir iç mimari, ben böyle bir işte bunun adını siz koyun, öyle bir şey görmedim. İçeride hayvanından, aslanından, filinden bütün böyle hayvanları dizmiş. Sanki hayvanat bahçesinin içerisinde çayınızı kahvenizi içiyor gibisiniz.
หัวใจอะไรไหมคะ ลึก
Ee, Tayland'ın özellikle Phuket adasında önünüze geldiğiniz her bir beş metrede beş dükkanda bir masaj yapanları görürsünüz diye. Bakın burada masaj yapma salonu. İnsanlar burada içeriye girip masajlarını yaptırıyorlar. Masajlar da çok ucuz. Yani bir saati yüz T L falan ve temiz bir şekilde masajınızı yaptırabilirsiniz. Bayağı oldukça popüler bir yer. Bakın hemen şimdi şu yan tarafa bir gelin. Buradaki bu masaj yapan hanımefendiler biraz niyetleri sıkıntılı mı bilmiyorum ama yok öyle değil ya. Böyle ciddi anlamda temiz bir şekilde masajlarını yapıyorlar. Tayland'ın Phuket adasında böyle yürüdüğünüz zaman ee, sağlı solu bütün dükkanlarda önüne böyle kadınların oturduğu, yani masaj yapan masöz kadınların oturduğu kadınları görebilirsiniz. Aklınızın uyduğu bir yere de masajınızı yaptırabilirsiniz. Tayland Phuket adasının gece yarısında yürümemize devam ediyoruz. I don't like. No war. No war. Stop the war.
Yapma ya. İyi, Allah kolaylık versin abi. Gördün mü, selam vereyim dedim. Eyvallah. Türk abim burada Türk döneri yapıyor. Sevin abimizi. Eyvallah, kolay gelsin. Karnımız tok, sonra belki. Tayland Phuket adasının en önemli caddelerinden biri olan Patong Beach Street, yani şu arkamda gördüğünüz cadde, e, niyeti bozmuş insanların girmek isteyebileceği bir cadde diyebilirim. İnanılmaz derecede farklı gece kulüpleri var. E, inanılmaz derecede farklı mekanlar var. Burası Tayland Phuket adasının en can alıcı, en hareketli yerlerinden bir tanesi. İçeriği ben size gösterecek miyim? Yok, gösterme. Veyahut da bazı YouTuber'lar şey yapıyor ya. Mesela böyle bir çıplak bir kadın koyuyor. İşte Tayland'ın gece hayatı şöyle böyle diye. Ama en çok tıklamayı da onlar <laughs> alıyor. Olsun, benim öyle bir niyetim yok. Öyle bir şey yok. O deniz şey kenarında, e, deniz kenarında söylemiştim. Hani denizi çok böyle dalgalı olduğu için sörf burada çok böyle popüler. Böyle bir kafeye böyle sörf eğitimi veren böyle bir mini bir havuz kurmuşlar. Dalga efekti veriyorlar. Ve burada adamlar böyle bildiğiniz gibi şey yapmaya çalışıyor. Sörf yapmaya çalışıyorlar. Kolay gibi görünüyor. Deneyebilirim ama da korkuyorum. Şu anda eğitim veriyor. Nasıl atlayacağını falan. Yavaş yavaş bırakıyor ve Allah, dalgalarla baş başa sallanmaya başladı. İpi bırakacak mı bakalım hocası? İple onu dengede tutmaya çalışıyor. Evet. Abi zor olmasa gerek bu kadar ya. Ama zordur ya. Evet, iple tutuyor. İpi bıraktı, düştü. <laughs> Bu deli gibi gece hayatının olduğu Patong Beach, e, bir street var böyle deli gibi böyle eğlenenlerin falan olduğu bir yerden çıktığınız zaman e, sahil kenarına geliyorsunuz. Fazla müzik sesinden, işte e, eğlence sesinden rahatsız olanlar burada böyle deniz kenarının yanına gelip burada sahil kenarında kum üzerinde yürüyüşünü yapıyor. Hem de içeceğini içiyor ve çok güzel bir serinlik içerisinde biz de yürüyüşümüzü yapıp biraz dinleniyoruz.